5. sınıf 4. ünitenin ilk konusu TEKNOLOJİNİN toplumsal etkileri. Toplumsal ilişkiler üzerindeki etkilerinden bahsedeceğiz. Teknolojinin tanımını yapacak olursak, insanoğlunun bilimi kullanarak hayatı kolaylaştırmak için yaptığı şeylerdir. Bugün hayatımızı kolaylaştırmak için çok çeşitli icatlar yapılmış ve bu icatlar gündelik hayatta bize büyük faydalar sağlamaktadır. Temel amaç insan hayatını kolaylaştırmaktır teknolojideki. Teknolojik araç, gereçler gördüğünüz gibi bilgisayarlar, cep telefonları vesaire çok fazla. Teknolojinin yararlarına bakalım. Teknoloji sağlık alanında pek çok hastalığa çare buluyor bugün. İçinde bulunduğumuz süreçte bilimsel araştırmalarla, teknolojiyle pek çok aşılar, hastalık sebebi belirlemeye yönelik cihazlar gibi pek çok gelişmeler yaşanmaktadır. İletişim, teknoloji iletişimi de çok kolaylaştırıyor. Bunu uzaktan eğitim sürecinde yaşıyorsunuz, yaşıyoruz. Dünyanın diğer ucundaki ya da işte sınıfımızdaki diğer arkadaşlarımıza da bağlanaraktan hem eğitim konusunda hem haberleşme konusunda büyük etkisini görüyoruz. Teknoloji işleri kolaylaştırıyor. Makineleşme sayesinde büyük gördüğünüz gibi çöp dağlarını çok çabuk bir şekilde bu fotoğraftan anlatmak istemiş, bir yerden bir yere taşıyabiliyoruz. Evet, az önce az bir şey bahsetmiştik. Teknolojinin eğitim alanında özellikleri, kolaylıkları var. Okula gidemeyen öğrenciler bu süreçte yaklaşık bir yıldır eğitim alanında çok fazla kullanmadığınız, çünkü yüz yüze eğitim olduğu için çok fazla gerek duyulmamıştı bugüne kadar ama son bir yılda salgın hastalıklardan dolayı ya da o gün okula gidememekten dolayı pek çok öğrenci uzaktan eğitimi alabiliyor. Hepimiz yani bilgisayardan uzaktan eğitim alınabiliyor. Eğitimde büyük faydası var teknolojinin. Teknolojinin ulaşımda büyük faydası var. Hızlı trenler, uçaklar, yatlar, gemiler, ülkeler arası, kıtalar arası yolculuk günümüzde çok kolaylaşmıştır arkadaşlar. Bilgiye erişim. Yani bir konuda araştırma yapacağımız zaman, bir ödev verildiği zaman internetten istediğimiz bilgiye ulaşabiliyoruz. Tabii önemli olan doğru bilgiye ulaşmak. Teknolojide modern makineler arkadaşlar kullanılıyor artık teknolojinin gelişmesiyle beraber sanayideki modern makineler üretim verimliliği çok fazla arttı. Daha çok üretim yapılabiliyor.
Teknolojiye baktığımız zaman arkadaşlar güvenlik noktasında artık suçlular şehirlerdeki güvenlik kameralarıyla çok hızlı bir şekilde yakalanabiliyor arkadaşlar. Teknolojinin biraz da zararlarından bahsedelim. Artık aile içerisinde herkes, kimisi işte cep telefonu, kimisi tablet, kimisi bilgisayar gibi aletlerle yani birbiriyle çok fazla ilgilenemeden elindeki cihazlarla ilgileniyor. İnternet ve akıllı telefonlar yüzünden yüz yüze iletişim azaldı. Herkes bu teknolojik cihazlarla daha fazla ilgileniyor. Sosyal hayatta, insanlar arası ilişkilerde biraz azalma var. Evet, görüyorsunuz iki kişi yan yana gelmiş, kafede oturuyor. Yan yana oldukları halde yani neredeyse bu boyutlara varan, yan yana da bile neredeyse telefonla haberleşecek bir noktaya geldik. Ya da evin farklı odalarında mesela anne çocuğunu yemeğe çağırırken haberleşme araçlarıyla çağırabiliyor. Akraba ilişkileri, komşuluk ilişkileri zayıflıyor günümüzde arkadaşlar. Bunlar teknolojinin toplum hayatı üzerine etkileri. Acıyı hissetmiyor çünkü paylaşıyor diyor. Yani bir kötü bir olay yaşamış. O olayı paylaşıyor. Paylaştıkça azalır mı demek istiyorlar acaba? Sanal yaşam, teknoloji sanal yaşam ortaya çıkardı ve toplumdan kopuk bir insanlığın ilişkilerinin zayıfladığı bir yaşam meydana geldi. Evet, şiddet içerikli oyunlar da maalesef çocukların gelişimini olumsuz etkiliyor. Bağımlılık yapan bilgisayar oyunları sonucunda toplumdan kopuk ve şiddet eğilimi olan bireyler yetişiyor. Evet, annesi çocuğa demiş dışarı çık oyun oynasana. Çocuk da gördüğünüz gibi hala oyun oynuyor. Yani evden dışarı çıkmış, camın kapının önünde hala oyuna devam ediyor. Önceden sokaklarda koşuşturan çocuklar artık bilgisayarların, telefonların başında oyun oynuyor. Asosyallik, yaşıtlarından kopuk, şişmanlığa eğimli, olumsuz radyasyon, olumsuz sinyallere maruz kalan çocuklar, uykusuzluk çeken, yalnızlık çeken çocuklar ortaya çıkıyor arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim.